Eyüp'ün derdi dert midir? Eyüp'ün derdi dert midir?
Mimik olabilir yani.
Sen boşuna böyle Hasan'a falan uğraşmışsın bunca
Bir şeyler gibi o boşluk sadece düz olduğu zaman olmuyor.
Şunu az daha yaklaştır abi.
İmkan olmaz. Hemen.
Aynen.
Bey, senin yapacağın bir şey yok. Ben Mehmet'imi aramaya gidiyorum.
Tamam.
Ha, gidiyor.
Sen devam ediyorsun öyle.
Öbür ana
Dediğim şuydu.
Evet.
Şurada da var bir tane.
3, 2, 1, kayıt.
Kaç gün oldu Mehmet kaybolalı? Bey.
Bir daha alırız.
Tespit diyelim mi?
Mehmet kaybolmadı. Mehmet kaybolma. Mehmet kaybolma.
Kapıya kadın kalkıyor, sinirlendiği zaman en sonunda tespihi kırıyor.
Kadın, beni zorlayıp durma. Aramadığım yer, sormadığım insan kalmadı.
Verdiğin kesiklikler hani bir yerden okuduğunu veya ezberiğin bozulup da okuyamadığını belli ediyor.
Satın aldık kendi imkanlarımızla. Şunlar yeni olanlar. Bunları internetten aldık. Öbürlerinde var mı?
Yok, onlar iyi.
Ya.
Birden duracak.
Allah Allah, bu ne acep diyecek.
Ben çocuğu görmüş oluyor kamera yaklaştığında.
Evet. Eski Libas türküsünü dinledim. Onun da Develimizin ozanı Aşık Seyrani'ye ait olduğunu gördüm. Develi'ye şey olmuş, dünyaya mal olmuş bir insan. Hem kitabını yazıyorum, senaryosunu yapalım. Aşık Seyrani'nin çocukluğundan başlıyor, gençliği, İstanbul'a gitme, Bağdat'a gitme dönemi, en son ihtiyarlığı burada şeyine kadar, ölüm dönemine kadar, ölüm zamanına kadar devam ediyor senaryomuz.
Gelip sarıl, ilk konuşma senin.
Oğlum, Ne yaptılar, ne oldu?
Kes. 1902'de yazılmış bir Osmanlıca kitap bulduk. Onu Türkçe'ye çevirttirdik. Kaynaklarımızın birçoğu buradan. Evini gittik, yerini tespit ettik. Develi'de yaşayan bu işle alakalı ne kadar insan varsa hepsinin kapısını tek tek çaldık. Biz de burada ortak yol bulduk. En iyi senaryoyu ortaya koymaya çalıştık. Bu doğrultuda bu filme başladık. Aşık Seyrani zaten halk ozanı değil, hak ozanı. Halka mal olmuş bir kişi ama yani halkın içerisinden olan Develi evereğimize özgü bir ozan olduğu için biz de bütün oyuncuları Develi'den seçtik. Yedim gonca sillesini, yedim gonca sillesini, bülbül gibi öter çektim.
Filmi kısmet olursa ilk Develi'de sinemada galasını yapmayı düşünüyoruz. Bazı bağlantılarımız var. 81 ilin sinemalarında yayınlatmayı düşünüyoruz. Daha da büyük hedefimiz var. Orta Doğu bu tür projelere çok önem verdiğini duyduk. Antalya Amatör Film Yarışması var. Oraya hazırlanıyoruz. Tüm özel kanallarda da yayınlatmayı düşünüyoruz. Amacımız bu.
2, 1, kayıt.
Ya sabır ya selamet. Estağfurullah. Ya. Arkadaşlarımdan çok iyi tepkiler alıyorum. İlle bizi de oynat falan diyorlar. Ben oyuncu değilim, aktör değilim. Hiçbir filmde oynamadım.
Sen de düştün aşkın deryasına o yüz yüzebildiğin kadar.
Kalbini geniş tut, sıkma seyrani. Rızayı bariden çıkma seyrani. Gönül beytullah'tır, yıkma seyrani. Elinden gelirse imaret eyle.